Selamünaleyküm. Bu haftaki kısa sohbetimizde israf konusunu işleyeceğiz. Ayet ve hadis söyleyeceğiz. Ne yapmamız gerekiyor? Hoş sohbetimizi yapacağız, konuşacağız inşallah. Rabbim haramlardan cemi cümlemizi muhafaza etsin. Bizleri haramlardan kaçan müminlerden etsin. Haramdan kaçmamız lazım. Oldu ki işte yani birine küfür ettik, bir şey oldu, tartıştık. Hemen tövbe etmemiz lazım. Dünya hayatı sırat köprüsü. Bu yaptığımız haramlar, hatalar, günahlar, bunlar hep karşımıza çıkacak. İnce düşünmemiz lazım. Bu yolda ince düşünmezsek ayet-i kerimede dediği gibi işte cehennem odun olmayın diyor. Odun kalındır. Biz de burada kalın düşünürsek Allah muhafaza cehenneme yakıt oluruz. İnceltirler bizi orada. İman selametiyle gidersek tabi inceltirler yaka yaka, cennete geçeriz. Allah bundan bizi muhafaza etsin. Rabbim namazlarımızı kılan, haramı haram, helale helal bilip ibadetini düzgün yapmaya çalışabilen. Yani biz düzgün yapıyor muyuz? Allah bilir. Ama niyetimiz ne? Yapmak. Yapabilmeye çalışmak. Yapamadığımız zaman, hiçbir şey yapmadığımız zaman hangi yüzle çıkacağız? Seni doyuruyor, yediriyor, içiriyor, bakıyor. Senin ne günahların var? Şöyle 3 saniye, 2 saniye, 5 saniye bir düşün bakalım kafanda. Neler yaptın da Rabbim o günahlarını sermedi ortaya? Nerelerden seni kurtardı belki de? Ne kazalardan, ne belalardan, ne musibetlerden seni kurtardı, korudu. Elin ayağın tutuyor. Hepimizin cebinde var. Güzel hani 2-3 liralık telefonlar. Belki daha fazla. Ama işte israf çok önemli bir noktada. Namazdan sonra şu anda en büyük günah, yani en büyük günah derken yani şu anda işlediğimiz, hani farkına varmadan yaptığımız bütün hani büyük günahlardan bir tanesidir israf. Yiyin için ama israf etmeyin diyor. O ayet-i kerimeyi okuyayım Allah'ın izniyle. Estaizu billah. Ey Ademoğulları, namaz kıldığınız, ibadet ettiğiniz her yerde temiz ve güzel elbiselerinizi giyin. Yiyin için fakat israf etmeyin. Allah israf edenleri sevmez. Şimdi biz yiyelim içelim ama israf etme. Ne diyor? Doyduğun zaman kalk mesela, yemek yiyorsun. Yemekte ne diyor hadis-i şerifte? Midenizin üçte birini yemek, üçte birini su, üçte birini hava ile bırakın. Çok acıktığınız zaman yiyin. Ama biz çok acıktığımız zaman yediğimizde besmele çekmeyi bile unutuyoruz. Bazen benim oluyor mesela sonuna işte Bismillah evveli ve ahiri diyorum yani. Hani öncesine de sonrasında Bismillah. Unutabiliyorsun. Ama o işte yemek yerken de o üçte bir su, üçte bir yemek, üçte bir havayı dengeleyemediğin zaman ne oluyor? İsrafa giriyorsun. Bu zaten vücuduna zarar veriyor.
Hadis-i şerifte haram diyor, rızkı daraltır diyor. Biz işlediğimiz haramın farkında bile değiliz. Çünkü yaptığımız ibadetleri de takip etmiyoruz. Ne yapabiliyoruz? Ne yapıyoruz? Namaz insanı kötülüklerden alıkoyar diyor hadis-i şerifte. Ya ben namaz kılıyorum da işte beni kötülüklerden <laughs> alıkoymuyor. Kardeşim, abdestin doğru mu? Tuvalet adabın doğru mu? Abdest alırken suyu israf ediyor musun? Etmiyor musun? Derenin kenarında, suyun kenarında bile abdest alsan diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Suyu israf etme diyor. Biz şöldür şöldür. <laughs> Abdesthanede adamın suyunu kısacağın zaman adam vuracakmış gibi seni. Abi hani biraz az, az akıt ya, yani hani az bir şey, hani böyle yavaş yavaş hani şöldür şöldür bir yüzüne su çarpıyor. Komple ben abdest alıyorum zaten. Yapma yani abi, hani bir de birbirimizi de uyaramıyoruz. Hani düzgünce de uyardığımız zaman da olmuyor. Hep bir korku var. Ya şimdi geçen güzel bir kardeşimizle karşılaştık ve aramızda muhabbet, diyalog oldu. Allah razı olsun, tanıştık da. Güzel de bir kardeşimiz, genç de bir kardeşimiz. Abi işte benim ortamım çok hızlı diyor. Kardeşim herkesin ortamı çok hızlı kendi çapında. Ama biz birbirimizin üzerine hakkımız var. Birbirimize söylememiz lazım. Mahmut Efendi Hazretleri diyor. Müslüman bir ülkede hadi kardeşim namaz kılalım demek ne kadar böyle acayip bir şey değil mi? Ama kardeşimizle yani fazla da bir şey konuşmadık ama Allah razı olsun. Öğlen namazını cemaat yaptık beraber. İnşallah dinler de kardeşim benim. Ondan Allah razı olsun. Rabbim devamını nasip etsin inşallah. Secdeden ayırmasın alnını. Ama hep birbirimizi böyle dürttüğümüz zaman geliyor oluyor yani. Harama bütün herkes çağırıyor. Haramın tadını bilenler hep yürüyor yani. Ama hani helale gel dediğin zaman yani şeytan bir yerden bastırıyor. Nefis bir yerden bastırıyor. Adım atmamız lazım. Birbirimize destek olmamız lazım. Birbirimize düşman gibi bakmayacağız kardeşim. Allah rızası için birbirinizi uyarın diyor. Uyarmamız lazım birbirimizi. Hadis-i şerifte iktisat zengin eder, zenginleştirir. İsraf eden fakirleşir. Şimdi iktisat yani istişare edeceğiz eşimizle, sağımızda, solumuzda. Ya kimseyle hani yani böyle denk getiremiyorsun, şey yapamıyorsun. Kendi kafanda muhasebe yap. Alsam mı, almasam mı, ne yapmam lazım? Günlük yani aldığımız maaşın zekatını veriyor muyuz? Aklımıza bile gelmiyor. 40'ta biri Allah'ım ben işte yani zekat verecek durumda değilim. Ama işte aldığım maaş, sen garanti altına alıyorsun.
Zekat hakkında çok güzel şeyler var bizim için. Zekatınınkini kardeşim sadaka olarak ver. Her gün böl mesela. Hani tamam dilenciler geliyor, her yerde dilenciler var. Allah onlara da yardım etsin. Ama bazıları tabii dümenci. Onları da boş verelim. Mahmut Efendi Hazretleri diyor. Kalbin diyor ısındıysa diyor normal vereceğini ver. Bak burada bile ne diyor biliyor musun? Yani hani belli bir para tut yani hani. Dilenciydi, sadakaydı. Sadaka belaları def eder. Tabi bunlar gene hep bak farklı farklı başlıklar. Allah izin verirse haftada bir zaten olacak inşallah. Bu israf hakkında da bir abimiz, kardeşimiz yorumda yazdı. Bu hafta gıybeti konuşacaktık. İsraf hakkında bir iki bir şey konuşalım dedik. Diğer haftada Allah izin verirse hepimizin yaptığı yanlışlar, gıybet hakkında. Hani gıybet dediğin zaman da bu söylenene yok deniyor. Bunu haftaya Allah izin verirse yapacağız inşallah. İsraf çok önemli bir nokta. İsraf etmeyeyim derken cimri de olabiliyorsun. Cömert olayım derken israf edebiliyorsun. Bu dengeyi çok iyi sağlamak lazım. Çok iyi oturtabilmek lazım. Şimdi kişinin eşine ve çocuğuna harcadığı sadakadır. Ama şimdi kardeşim eşime çocuğuma harcayayım ama o kadar da fazla harcamak seni sıkıntıya sokar. İsrafa sokar. İsraf işleyip haram işlediğin zaman paranda bereketsizlikler olmaya başlar. Eşin çocuğun mutlu olur ama aile içi huzursuzluğun olur. Aile içi huzursuzluğu başlar. Niye? Haram işledin çünkü. Yani böyle çok olan değişik geliyor adam ama akıllı harcamak lazım. Konuşmak lazım. Misal çocuk, atalarımız ne demiş? İşte çocuğun yediği helal, giydiği haram. Çocuklarımıza tabii almamız lazım ama hani ölçülü bir şekilde almamız lazım. Kadınlar, evdeyiz biz işte çocuk bakıyoruz. Siz dışarıdasınız. Ya kardeşim sen de evde üzerine düşen görevler var. Işıklara baktın mı? Suyu nasıl kullanıyorsun? Işığı boş boş açık tutuyor musun? Tutmuyor musun? İnternet, telefon elinde, televizyon karşısında, televizyonda zaten değişik değişik bir ton sıkıntılı programlar var. Aa elbise ne güzelmiş. Aa şöyle oje sürmüş. Zaten haram olan şeyler var televizyonda akşama kadar. Buradan da kaynaklı. Kadın o mutfağı görüyor, öyle mutfak yapalım diyor. Ne gerek var kardeşim öyle mutfak yapmaya mesela yani. Furkan suresi 67. ayet. Diğeri de Araf suresinin 31. ayetiydi. Bu ikinci ayet Furkan 67. Furkan suresi 67 estağfirullah. Onlar harcadıklarında ne israf eder ne de eli sıkı cimri davranılır. Bu ikisi arasında orta bir yol tutarlar. Bu ayet zaten açık ve net yani.
Arkadaşlar dikkat edelim. Allah cemi cümlemizi haramlardan uzak etsin. Haramlardan kaçanlardan etsin. Bile bile haramın içine girenlerden etmesin. Ama biz insanız. Beşeriz, şaşarız. Rabbim bir hata ettiğimizde, bir böyle bir şey yapıp da bilmeden bir şey yapıp da vicdanımız sızladığında tövbe etmeyi, iki rekat tövbe namazı kılmayı, insanların hakkına da girdiğimiz zaman helallik almayı nasip etsin. İbadete kuvvet versin, hidayet versin, hidayetimizi arttırsın. Allah'a emanet olun. Haftaya görüşmek üzere inşallah. Duanızı eksik etmeyin. Allah razı olsun. Selamun aleyküm.